Bayramoviç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dream League Soccer yirmi ikide kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Girelim kariyerimize. Evet arkadaşlar, Bronz Kupa'da son on altıda Heerenveen'le maç yapıyoruz. Geçelim maça. Evet arkadaşlar, maç yağmurlu yine. Hava sıcaklığı on derece. on altı derece pardon. Attı pasını De Jong. De Jong'dan Stanovic. Stanovic'den kayıp. Kayıptı top. Faul yaptık. Olamaz. İkinci dakikadan faulümüzü aldık. Biz yaptık. Aldık dedim. Berida. Berida'dan Feritas'a. Feritas Mavitti. Mavitti'den geçmedi. Merida yine attı sona. Son gönderiyor. Feritas'ı geçmedi. Kayıp aldı. Hojak. Faul yaptık yine. Olamaz. Sova sarı kart. Tehlikeli şu an. Sovla çok adam indirmemeliyiz. Van Beek. Attı Halilovic. Halilovic'den Musaba. Musaba'dan kime? Stanovic. Stanovic'den Hoştak. Hoştak vuruyor. Üstten dışarıya. Çok iyi geldi Heerenveen. Verelim Casilla ile pasımıza. Sevart. Sevart attı Kamara'ya. Kamara'dan Rokinya'ya. Rokinya attı sona. Son geçti mi? Son geçti. Sonda top. Son. Mavitti'yi verecek pasa. Mavitti verdi. Mavitti vuruyor. Dışarıya. Mavitti ile dışarıya vurduk. Kaleci vuruşuyla başlayacak rakip. Attı ileriye. Les indir. İndirdi Les. Son. Top sonda. Son geçemedi. Ve free kick. Serbest vuruş aldık. Sonla şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Son vurdu. Ah be, kaleci kurtarma bitti. Dönen gol. Şuta gol attı. Kaleciden gelen şuta golle çevirdi. İşte böyle vuruyor Hikminson. Çok güzel vurmuş. Mavitti de tamamlamış. Yes Mavitti. Heerenveen başlayacak tekrar. De Jong. De Jong'dan Tahir'e. Tahir'e gidiyor. Merida aldı. Merida ile ileri gitmemiz lazım. Çünkü görev var Merida ile arkadaşlar. Gol atarsak otuz T L para kazanacağız. Mavitti. Kaybı, kaybı karşılıyor. Mavitti aldı. Mavitti. Verdi Hikminson'a. Hikminson. Vuracak şutunu Hikminson. Dışarıya. Ah be Hikminson. Çok güzel vurmuştu. Dışarıya gitti. Mouse'la Heerenveen pasını verdi. Rakinya indirdi. Sona. Mavitti top. Top Mavitti de Mavitti. Ver pasını. Ah be. Veremedik sona. Hoşnak.
De Jong. De Jong'lu top. Attı Evik. Hadi Rokinho al. Musaba. Musaba da aldık topu. Sov. Attı Merida'ya. Merida'dan Mavitti'ye. Mavitti dönemedi. Ah be. Stanovic. Stanovic top. Merida. Merida alabilir misin? Merida aldı. Merida atacak Hikminson'un önüne. Hikminson. İlk yarı bitti. İlk yarı bir sıfır önde giriyoruz. Merida'nın pasıyla Sov. Les. Les'ten Merida'ya. Merida da top. Merida gidiyor. Merida. Merida geçti rakibine. Merida. Ah be, Merida'yı kaydılar. De Jong. De Jong'lu top. De Jong Mavitti aldı. Mavitti. Verdik Hikminson'a. Hikminson'dan Mavitti'nin önüne olmadı. Hikminson foul yaptı. Olmaz Hikminson. Mouse. Mouse pasını verecek. Mouse gönderdi. Merida indir. Merida indirdi. Hikminson. Hikminson geçti mi? Geçti. Hikminson ilerliyor. Hikminson kaldıracak topa. Kaldırdı. Hikminson devam ediyor. Hikminson vuracak. Mavitti. Gol attı Mavitti. Hikminson'un şutunu yine tamamladı Mavitti. Oyuncumuzu katalım. Mavitti çok iyi bitiriyor gollere. Tahir'e. Tahir'e Hikminson aldı. Rokinha. Kamara. Kamara gönderiyor Mavitti'nin önüne. Mavitti gitti. Mavitti bu sefer pası offside takıldı, olamaz. Offside. Bakır verecek pasını. Bakır ileriye gönderdi. Merida indirirsin. Merida indirdi Hikminson'un önüne. Hikminson. Hikminson aldı önüne güzelce. Hikminson gidiyor. Hikminson vuracak, şansını deneyecek. Hikminson dışarıya. Kaleci kurtardı. Mavitti'yi çıkarmayacağız arkadaşlar. Hikminson çok güzel vurdu. Son. Kornerini açacak. Son. Merida hadi. Merida görevini tamamladı arkadaşlar kornerden. Yes be. Golümüzü Merida attı. altmış dokuzuncu dakikada üç sıfır öndeyiz. Ras. Ras'ta top. Merida aldı. Merida aldı hakikaten. Mavitti. Mavitti de top. Mavitti verecek pasını Hikminson'a. Hikminson kaldırdı. Hikminson kaldır. Hikminson kaldırdı. Hikminson gidiyor. Hikminson vuracak şuradan. Hikminson hadi. Çok şanssız videolar Hikminson olamaz. Hadi Hikminson aç ortaya Güney Koreli. Merida vuramadı. Kayıp kapattı. Kayıp. Hadi alalım. Ver pasımıza. Verdik Feritas. Feritas top. O da verdi Mavitti'ye. Mavitti'den Hikminson'un önüne. Hikminson. Hikminson kaldırdı. Hikminson vuracak. Hikminson çok güzel gol attı. Hikminson gökkuşağıyla çok güzel gol attı. Çıkarmayacağız Hikminson'a. İşte arkadaşlar. Görelim golümüzü tekrar. Vurdu ve golünü attı. Kaleciyi avladı. Musaba çıkıyor oyuna. Akojuba giriyor. Hereven'de.
Van Beek. Van Beek. Attı Evik'e. Evik. O da gönderdi. Sol beki kayıp. Kayıptan Stanovic'e. Stanovic kaybetti. Hikminson aldı. Son. Son verecek pasını verdi. Mavitti'ye. Defridas. Mavitti. Ver pasını Hikminson'a. Hikminson. Geç. Hadi be. Ver Mavitti'yi pasına. Mavitti'yi verdik. Mavitti deneyecek. Denedi. Mavitti dışarıya az farkla. Soko'ya katılım oyuna. doksan artı altı verdi hakem. Stewart indirirsin. Ve maçı kazanıyoruz dört sıfır. dört sıfır bizim bronz kupada. Çeyrek final yükseliyoruz. Yes be, maçın adamı tabii ki Hikminson'dur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bugün sizlerle son on altı kupa maçında Heerenveen'e karşı çok güzel gollerle geçtik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.